Almanca'da geçmiş zamanı artık karıştırmayacaksınız. Çünkü bu video ile Perfekt ne demek, nasıl cümle kurulur, haben ve sein farkının kullanımını öğreneceğiz. O zaman hadi başlayalım. Perfekt nedir? Perfekt bir işin geçmiş zamanda yapıldığını ve bu işin ya da olayın kesin olarak bittiğini belirtir. Ayrıca Almanca'da geçmişte olmuş ama etkisi hala devam eden olayları anlatmak için kullanılır. Yani Türkçe'de genellikle geldi, gitti, gelmiş, gitmiş anlamlarını verir. Örneklerimize bakarsak. Ich habe Kaffee getrunken. Kahve içtim. Yaşandı, bitti. Wir sind ins Kino gegangen. Sinemaya gittik. Er hat gut geschlafen. O iyi uyudu. Perfekt konuşma dilinde en çok kullanılan geçmiş zamandır. İlerleyen zamanlarda Präteritum göreceğiz. O da geçmiş zaman ama o daha çok yazı dilinde kullanılıyor. Onu bir sonraki videoda göreceğiz. Perfekt cümle nasıl kurulur? Haben ya da sein yardımcı fiili cümleye göre ve esas fiilin üçüncü hali yani Partizip zwei ya da Partizip Perfekt de deniliyor. Bunların birleşiminden Perfekt cümlemizi kurmuş oluyoruz. Yani birincisi yardımcı fiil haben ya da sein ikinci sırada. Yardımcı fiil dediğimiz haben ya da sein bunlar kişilere göre çekimlenir. Bunu örneklerle göstereceğim. İkincisi ise asıl fiil Partizip zwei cümlenin en sonunda yer alır. Örneklerimize bakalım. Ich habe heute viel gelernt. Haben fiili özneye göre çekimlenmiş ikinci sırada. Lernen fiilinin üçüncü hali yani Partizip zwei ise gelernt olarak cümlenin sonunda yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi haben ikinci sırada, gelernt cümlenin sonunda. Diğer bir örneğimize bakalım. Ich habe gestern einen Film gesehen. Haben fiili ich öznesine göre çekimlenmiş. Sehen fiili ise Partizip zwei olarak gesehen cümlenin sonunda. Son örneğimize bakalım. Wir sind nach Hause gegangen. Biz eve gittik ya da gitmiştik şeklinde çevirebiliriz. Burada da sein fiilinin wir öznesine göre çekimi sind ikinci sırada, gehen fiilinin üçüncü hali ise Partizip Perfekt olarak gegangen cümlenin sonunda yer aldı. Yardımcı fiil haben mı sein mı? Bu seçim çok önemli arkadaşlar. Hangi fiilin haben, hangisinin sein alacağının anlamanın yolu. Haben nerelerde kullanılır? Birincisi nesne alan akuzatif fiillerde. Yani bir fiil neyi, kimi sorularına cevap veriyorsa arkasından bir isim veya nesne gelebiliyorsa haben ile Perfekt yapılır. İkincisi durağan eylemlerde hareket yoksa. Üçüncüsü düşünce, duygu, iletişim fiillerinde haben kullanılır. Örneklerle detaylandıralım. Şimdi buradaki tabloya baktığımızda haben ile kullanılan fiiller ve bu fiillerin esas eylemin üçüncü hali dediğimiz yani Partizip zwei hali ve cümle örneklerini göreceksiniz. Birinci fiilimiz machen. Machen fiilinin esas eylemin üçüncü hali gemacht. Cümle örneğimiz Ich habe meine Hausaufgaben gemacht. Ben ev ödevlerimi yaptım. Kaufen fiili Partizip 2'de gekauft. Cümle örneğimiz Ich habe Brot gekauft. Ben ekmek satın aldım. Lernen fiili Partizip 2'de gelernt. Ich habe Deutsch gelernt. Ben Almanca öğrendim. Dikkat ettiyseniz nesne alan akuzatif fiillerde hareket yoksa düşünce, duygu, iletişim durumlarında haben kullanılıyordu. Devam edelim. Arbeiten, Partizip 2'de gearbeitet. Ich habe gestern gearbeitet. Ben dün çalıştım. Diğer fiilimiz hören, Partizip 2'de gehört. Örneğimiz ise Ich habe Musik gehört. Ben müzik dinledim. Sehen, Partizip 2'de gesehen. Cümlemiz Ich habe den Film gesehen. Ben filmi izledim. Size burada bir ipucu vermek istiyorum. Eğer ne yaptın sorusuna cevap veriyorsa haben kullanılır. Sein nerelerde kullanılır? Arkadaşlar, eğer bir hareket varsa, bir yerden bir yere gitmek ya da durum değişikliği varsa, yani uyanmak, doğmak, ölmek, düşmek, kalkmak gibi durumlarda sein kullanılır ve burada bir ipucu paylaşmak istiyorum. Eğer nereye gittin veya ne oldu sorusuna cevap veriyorsa genelde sein kullanılır. Tabloya baktığımızda sein ile kullanılan fiiller ve bu fiillerin Partizip 2 hali ve cümle örneklerini göreceğiz. Birinci fiilimiz gehen, Partizip 2 hali gegangen. Ich bin nach Hause gegangen. Ben eve gittim. Kommen gelmek, Partizip 2 hali gekommen. Er ist spät gekommen. O geç geldi. Fahren, Partizip 2 hali gefahren. Wir sind nach Berlin gefahren. Biz Berlin'e gittik. Diğer fiilimiz aufstehen. Partizip 2 hali aufgestanden. Sie ist um 7 Uhr aufgestanden. O sabah saat 7'de uyandı. Diğer fiilimiz passieren. Partizip 2 hali passiert. Cümlemiz was ist passiert. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, sein fiili kişilere göre çekimlenmiş ve fiil yardımcı fiil olarak ikinci sırada, esas fiil dediğimiz, yani esas eylemin üçüncü hali dediğimiz Partizip 2 ise cümlenin sonunda yer alıyor. Ve cümle örneklerine baktığımızda bir yerden bir yere gitmek var, bir hareket var ve durum değişikliği var, uyanmak gibi. Bu şekilde sein ile kullanılan fiillerin tablosunu ve birkaç örneğimizi görmüş olduk. Perfekt'in yapısına baktığımızda genel kuralımız haben ya da sein yardımcı fiilimiz kişi zamirlerine göre çekimleniyordu ve Partizip 2. Partizip 2 da neydi? Esas eylemin üçüncü hali. Partizip 2 şu şekilde yapılır. G ön eki, fiil kökü ve T harfi sonuna gelir ya da N harfi. Ama bazı durumlarda G ön eki eklenmez veya değişir.
Bu nedenle eylemlerin üçüncü hali türlerine göre farklılıklar gösterir. Yani düzenli, düzensiz ve karışık eylemler olmak üzere. Şimdi bu istisnaları tek tek görelim. Klasik düzenli fiillere baktığımızda arkadaşlar, düzenli fiillerin üçüncü hali yapılırken eylemin mastar eki atılır. Eylem kökünün başına G ve sonuna T getirilir. Eğer fiilin kökü D ya da T ile bitiyorsa araya E gelir. Şimdi fiillere bakalım, tam detaylı bir şekilde öğrenmiş olacağız. Birinci fiilimiz machen. Machen fiilinin kökü mach. Burada görmüş olduğunuz gibi en mastar eki atıldı. Fiilin köküsü mach, ön ek G geldi ve sonunda T. Partizip zwei hali gemacht oldu. Cümlemiz Ich habe das gemacht. Diğer fiilimiz lernen. Lernen fiilinin kökü lern. En takısı atıldı. G ön takısı geldi ve sonunda T Partizip zwei hali gelernt oldu. Cümlemiz Ich habe Deutsch gelernt. Diğer fiilimiz spielen. Spielen fiilinin kökü spiel. Ön ek G geldi ve sonunda T Partizip zwei hali gespielt oldu. Cümlemiz Wir haben Fußball gespielt. Son örneğimiz arbeiten. Arbeiten fiilinin kökü Arbeit ancak T ile bittiği için araya E geldi. Yani iki tane T yan yana olmuyor. Araya E geldi ve ön ekimiz G, daha sonra da T eklenmiş oldu. E ile T'yi birlikte eklemiş olduk. Partizip zwei hali gearbeitet. Cümlemiz Er hat viel gearbeitet. Görmüş olduğunuz gibi klasik düzenli fiillerde G ön eki, fiilin kökü, sonunda T geliyor. Ama D ya da T ile bitiyorsa araya E geliyor. Bunu unutmayın. Düzensiz fiillere baktığımızda arkadaşlar, düzensiz fiillerin üçüncü hali G ile başlar ve N ile biter. Ön eki ayrılan eylemlerde G ön ek ile eylem arasına girer ve düzensiz fiillerin üçüncü halinde bazen kökler de değişir. Nasıl mı? Birinci fiilimiz gehen. Görmüş olduğunuz gibi G ön eki geldi ve sonunda N gegangen. Ich bin nach Hause gegangen. Ben eve gittim. Sehen fiiline baktığımızda burada kök değişmemiş. Ön ekimiz G geldi ve sonunda N takısı geldi. Gesehen. Ich habe den Film gesehen. Essen'a baktığımızda Essen'da görmüş olduğunuz gibi G ön eki, ges ve sonunda N, gegessen. Ich habe Pizza gegessen. Schreiben, geschrieben. Ich habe einen Brief geschrieben. Sprechen, gesprochen. Er hat mit mir gesprochen. Bunu maalesef ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani fiilleri, görmüş olduğunuz bu Partizip zwei fiillerini ezberlememiz gerekiyor.
Ieren ile biten fiillerde arkadaşlar G ön eki kesinlikle gelmez. Kök artı iert şeklinde değişim olur. Yani birinci fiilimiz studieren. Partizip 2 hali studiert. Ich habe in Berlin studiert. Diğer örneğimiz telefonieren. Partizip 2 hali telefoniert. Cümlemiz Er hat lange telefoniert. O telefonda uzun konuştu. Reparieren, repariert. Wir haben das Auto repariert. Biz arabayı tamir ettik. Organisieren, organisiert. Sie hat alles organisiert. Görmüş olduğunuz gibi ieren ile biten fiillerde G ön eki kesinlikle gelmiyor. Kök artı iert şeklinde değişim gerçekleşiyor. Ayrılmayan ön eki olan fiillere baktığımızda ise yine aynı şekilde G ön ek gelmez. Yani bazı fiillerin önünde ayrılmayan ekler vardır. Bu ekler B, emp, ent, ea, g, mis, ver, sehr gibi eklerdir. Şimdi örneklerimize baktığımızda birinci fiilimiz bekommen. Bekommen almak, elde etmek. Partizip 2'da yine aynı şekilde bekommen. Cümlemiz Ich habe ein Geschenk bekommen. Ben bir hediye aldım. Görmüş olduğunuz gibi B ön eki olduğu için bir daha tekrardan G ön ek gelmiyor. Diğer örneğimiz verstehen, anlamak. Partizip 2 hali verstanden. Cümlemiz Ich hab dich verstanden. Ben seni anladım. Diğer örneğimiz besuchen. Partizip 2 hali besucht. Cümlemiz Wir haben Oma besucht. Biz anneannemizi ya da babaannemizi ziyaret ettik. Son örneğimiz verkaufen, satmak. Partizip 2 hali verkauft. Er hat das Auto verkauft. O arabasını sattı. Yani ayrılmayan ön eki olan fiillerde G ön ek bir daha gelmez. Ayrılabilen fiillere baktığımızda arkadaşlar G ön ek araya girer. Yani bazı fiillerin başında ayrılabilen ön ek vardır. Bu fiiller aufstehen, einkaufen, anrufen gibi fiiller. Bu durumda G ön ek ile kök fiilin arasına girer. Örneklerimize bakarsak birinci fiilimiz aufstehen. Aufstehen'in Partizip 2 hali aufgestanden. Görmüş olduğunuz gibi ön ek ile kök fiilin arasına G girmiş. Cümlemiz Ich bin früh aufgestanden. Ben erken uyandım. Einkaufen alışveriş yapmak. Partizip 2 hali eingekauft. Ich habe im Supermarkt eingekauft. Ben süpermarkette alışveriş yaptım. Diğer fiilimiz anrufen. Görmüş olduğunuz gibi anrufen G ön ek ile kök fiilin arasına girmiş, Partizip 2 hali angerufen. Cümlemiz Er hat mich angerufen. O beni aradı.
Mitkommen birlikte gelmek, eşlik etmek anlamında. Partizip zwei hali mitgekommen. Cümlemiz sie ist mitgekommen. O birlikte geldi, o eşlik etti anlamında da söyleyebiliriz. Bazı özel fiiller var arkadaşlar. Bu fiiller G almaz veya Partizip zwei olarak farklıdır. Bunları ezberlememiz gerekiyor. Birinci fiilimiz sein. Sein fiilinin Partizip zwei hali gewesen. Yani tamamen düzensiz bir fiil. Diğer fiilimiz haben. Partizip zwei hali gehabt. Düzenli görünür ama bir istisnadır. Diğer fiilimiz wissen. Partizip zwei hali gewusst. Kök değişiyor. Diğer fiilimiz tun. Partizip zwei hali getan. Düzensizdir. Ve stehen fiili Partizip zwei'de gestanden. Burada da G alır ama anlamına göre sein ya da haben durumuna göre değişebiliyor. Bunları ezberlememiz gerekiyor. O yüzden bu kısmı biraz hızlı geçtim. Şimdi öğrendiklerimizi özet bir tablo halinde görmüş olduğunuz gibi toparlarsak birinci fiilimiz düzenli fiil. G ön ek gelir mi? Evet. Örneğimiz gemacht. Düzensiz fiil ise G ön ek gelir mi? Evet. Örneğimiz geschrieben. Ieren ile biten fiillerde G ön ek gelir mi? Hayır. Örneğimiz studiert. Ayrılmayan ön ekli fiillerde G ön ek gelir mi? Hayır. Örneğimiz besucht. Ayrılabilen fiillerde G ön ek gelir mi? Evet. Ortaya girer. Örneğimiz aufgestanden. Ayrılabilen fiillerde G ön ek ile kök fiilin arasına giriyordu. Umarım bu tablo işinize yarar ama açıkçası günlük hayatta kullandıkça zaten bu kelimelerin Partizip zwei halini de ezberlemiş olacağız. Geçmiş zamanda cümlemizi olumsuz yapmak istersek arkadaşlar, olumsuzluk haben ya da sein'dan sonra gelir. Yani örneğimize baktığımızda ich habe gearbeitet, ben çalıştım. Ich habe nicht gearbeitet, ben çalışmadım. Er hat ein Auto gekauft. O bir araba satın aldı. Er hat kein Auto gekauft. O bir araba satın almadı. Wir sind gekommen, wir sind nicht gekommen. Görmüş olduğunuz gibi nicht ya da kein olumsuz kelimeleriyle birlikte cümlelerimizi olumsuz yaptık. Günlük hayattan örneklerle perfekt soru cümlesi yapmak istersek arkadaşlar, soru cümleleri kişiye göre çekilen yardımcı eylem başa alınarak yapılır. Yani yardımcı fiil, öznemiz, Partizip zwei. Birinci örneğimize baktığımızda hast du schon gegessen? Çoktan yemek yedin mi? Görmüş olduğunuz gibi burada du haben fiiline göre çekimlendiğinde hast du şeklinde oluyor. Hast du schon gegessen? Hast du etwas gekocht? Bist du gestern nach Hause gegangen? Burada da aynı şekilde sein fiiline göre du çekimlendiğinde bist du şeklinde. Bist du gestern nach Hause gegangen? Dün eve gittin mi? Bist du früh aufgestanden?
Bist du im Urlaub gewesen? Hast du ihn angerufen? Hast du heute gearbeitet? Hast du gestern ferngesehen? Görmüş olduğunuz gibi bu kısa soru cümlelerini günlük hayatta kullanabiliriz. Böylece Perfekt ile soru cümlelerinin nasıl yapıldığını görmüş olduk. Genel bilgi amaçlı sorular kısmına baktığımızda arkadaşlar, soru sözcüğü ile Fragewort yapılan soru cümlelerinde ikinci sırada mutlaka kişiye göre çekimlenmiş yardımcı eylem, daha sonra özne, nesne, zarf ve en son üçüncü haldeki esas eylem dediğimiz Partizip zwei yer alır. Şimdi birinci örneğimize şöyle bir detaylı baktığımızda Was hast du heute gemacht? Öncelikle was soru sözcüğümüz, ardından hast haben fiilinin du'ya göre çekimlenmiş hali, du öznemiz, heute zaman zarfımız ve machen fiilinin Partizip zwei hali gemacht. Was hast du heute gemacht? Bugün ne yaptın? Başka bir örneğimize bakalım. Wen hast du gesehen? İlk önce Fragewort soru sözcüğümüz wen, ardından yardımcı fiilimizin kişi zamirine göre yani du'ya göre çekimlenmiş hali hast, öznemiz ve Partizip zwei. Wen hast du gesehen? Kimi gördün? Diğer örneğimiz Wo bist du gewesen? Nerede oldun? Warum hast du das gesagt? Neden bunu söyledin? Wie lange hast du gearbeitet? Ne kadar süre çalıştın? Mit wem bist du gekommen? Kiminle geldin? Görmüş olduğunuz gibi bu kısımda genel bilgi amaçlı sorularımızı sorabiliriz. Evet, bugünkü videoda Almanca'da Perfekt zamanını en detaylı şekilde öğrendik. Artık bir olayın geçmişte olduğunu anlatırken nasıl cümle kuracağını biliyorsun. Unutma, Perfekt, haben ya da sein yardımcı fiili ve Partizip zwei'dan oluşuyordu. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.